Merhaba arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Başarılı oyuncu Can Yaman on aydır İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. Dizi çekimleri için İtalya'da. Can Yaman İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından da çok seviliyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.